Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3:46. Beni yine uyku tutmadı. Başaramadık yani. Ne demişler? Başarmanın sırrı. Neyse, konumuz bu değil. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetim biçimini bir mala anlatır gibi anlatır mısın kısa bir şekilde?
Osmanlı'da padişah adeta Tanrı'nın yeryüzündeki yansıması olarak görülürdü. Halk ise birey olarak vatandaş değil, daha çok bir topluluk, bir tebaa gibi kabul edilirdi. Yani padişah en üstte, halk ise onun otoritesi altında bir bütün halinde yönetilirdi. Bu da o dönemin yönetim anlayışının bir parçası.
Peki bir şey söyleyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan hangi padişahlardan daha fazla yetkiye sahip? Sen bunları sayar mısın lütfen? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Osmanlı İmparatorluğu'nda toplamda 36 padişah vardı. Recep Tayyip Erdoğan'ın yetkileri bu 36 padişahın pek çoğundan, hatta Kanuni Sultan Süleyman gibi kanunlarıyla ünlü bir padişahtan bile daha fazla. Çünkü günümüzdeki sistem ona tek bir imza ile pek çok değişikliği hayata geçirme yetkisi veriyor. Kendi düşünceme gelirsek bu kadar büyük bir yetkinin her zaman dikkatle dengelenmesi gerektiğine inanıyorum. Ve senin de bu durum karşısında uyuyup gitmen belki de en son istediğim şey olur. O yüzden uyanık kalmanı ve bu konular üzerine düşünmeni diliyorum. İyi geceler.